Herkese merhabalar. Bu dersteki konumuz üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi. Yapmamız gereken temel kuralları öğreneceğiz bu derste. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar toplama çıkarma aslında daha önceki konulara böyle biraz dönebiliriz. Mesela rasyonel sayılarda toplama çıkarma yapmak için ben neye ihtiyaç duyardım? Paydaların eşit olmasına. Yani biz burada üslü sayılarda toplama çıkarmayı yaparken de bir şeylerin eşit olmasına ihtiyacım var. O da neyin eşit olması? Ya üslü ifadenin eşit olması gerekiyor. Burada olduğu gibi bakın üslü sayılar aynı ise veya aynı hale gelebiliyorsa katsayılar toplanır veya çıkarılır. Ne yapıyorum o zaman? Bakın şimdi 2 üzeri 3 var, 2 üzeri 3 var, 2 üzeri 3 var. Buradaki 2 üzeri 3'leri ben aslında elma armut hesabı gibi düşünebilirim. Yani bizim burada 2 üzeri 3'lerim elma düşünelim. 3 tane elmam var burada. Bakın 3 elma artı 4 elma eksi başında herhangi bir sayı yazmadığı için 1 elma. 3 elma, 4 elma daha 7 elma. 1 elma çıktığı zaman 6 elma. Elma dediğim benim 2 üzeri 3'tü. 6 çarpı 2 üzeri 3 şeklinde yazabilirsiniz. Yaptığımız olay buradaki üslü sayıları bir bilinmeyen bir elma, bir a, bir x neyse artık yani bir ifade olarak düşünüp sadece yaptığım şey katsayılarını toplayıp çıkartmak. 5 çarpı 2 üzeri 6, 2 çarpı 4 üzeri 3. Bazen baktığınızda bunların ortak bir şey yokmuş gibi gelebilir ama birbirlerine benzetilebilir. Mesela ben buradaki 4'ü üssün üssü yazma önemli demiştim, hatırlayın. 2 üzeri 2'nin 3. kuvveti olarak yazarsam eğer 5 çarpı 2 üzeri 6 artı 2 çarpı 2 üzeri 6 şeklinde yazıldığını görüyorum. Yani 2 üzeri 6'ların ortak olduğunu söyleyebilirim. O zaman 5, 2 daha 7 çarpı 2 üzeri 6 şeklinde bunu düzenleyebilirsiniz. Yani yaptığım şey 2 üzeri 6'lar aynı olduğu için sadece katsayılarını topluyorum. Üslü sayılar aynı değil veya aynı hale gelemiyorsa, yani burada biz aynı hale getirdik veya aynıydı, toplayıp çıkarttık katsayılarını. Eğer böyle bir durum yoksa bunların sonuçlarını bulacağız. Yapacak bir şey yok ki zaten bu durumlarda size verecekleri sayı büyük sayılar olmaz, kolay sayılar olur. Mesela 5 üzeri 1 5'tir, 3 üzeri 2 9'dur. Topladığımız zaman da cevabımız 14 yapar. Tamam. Peki bununla alakalı örneklerimizi biraz arttıralım o zaman. Şöyle geçiyorum. Mesela arkadaşlar aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz demiş bize. Bakıyorum yine 8 üzeri 2 var burada, 4 üzeri 3 var. Bunlar birbirlerine benzetebiliyor muyum? Bir bakalım. 8 üzeri 2 yerine ben 2'nin 3. kuvvetinin 2. kuvveti şeklinde yazarsam 2 üzeri 6 yapar. Yani 5 tane 2 üzeri 6 yapar. Buradakine baktığımda da 4'ü 2 üzeri 2 olarak yazarsam 3. kuvvet var. Bu da 2 üzeri 6 yaptı. Yani 3 çarpı 2 üzeri 6 yaptı. Dolayısıyla 5, 3 daha 8 tane 2 üzeri 6 yapar. Hatta bunu daha da düzenleyebiliriz ama şu an çarpmayı görmediğim için yapmaya da gerek yok. 2 üzeri 3'tür bu. 2 üzeri 6 da bu. 2 üzeri 9 şeklinde bunu tekrar düzenleyebiliriz. 2 üzeri 5 var. Burada da 2 üzeri 5 var. O zaman 9 ile 3'ü topladığımız zaman 12 tane 2 üzeri 5 vardır diyebiliriz. 5 üzeri eksi 2, 5 üzeri eksi 1. Burada küçük olana benzetmek gerekirse 5 üzeri eksi 2'ye benzetebilirim. Yani ben bunu şöyle yazabilirim. 5 çarpı 5 üzeri eksi 2 şeklinde yazabilirim. Bir tane 5'i aşağı indiriyor gibi düşün. 5 tane, bir tane de burada var. 6 tane 5 üzeri eksi 2 şeklinde düzenleyebiliriz. 4 üzeri 4, 2 üzeri 8. 4 üzeri 4 dediğimiz 2 üzeri 2'nin 4. kuvveti. Bu da 2 üzeri 8 zaten. 2 üzeri 8 yapıyor gördüğünüz gibi birincisi. İkincisi de 2 üzeri 8 yapıyor. Bunların ikisinde katsayısı 1 olduğundan dolayı 1, 1 daha 2 tane 2 üzeri 8 vardır diyebiliriz ki bu düzenlemesi 2 üzeri 9'da yazılabilir. Burada gördüğünüz gibi bunlar düzenlenemiyor şu anda. O zaman ben bunları açılımlarını yazacağım. Yani 3 üzeri 0 1'dir. 2 üzeri 1 2'dir. 3 üzeri eksi 1 de 1 bölü 3'tür. Yani 3 bölü 1 bölü 3 yapar. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp dediğimizde de cevabımız 9 çıkar. 1 üzeri 4 1'dir arkadaşlar. Bu da 2'dir. 1 bölü 2. 4'ün eksi ikinci kuvveti demek sayının kuvvetinin ikinci kuvvetini al ters çevir. Yani 4 üzeri 2 16 ters döndüğü zaman 1 bölü 16 eksi 1 bölü 16 yapar. Eşitle paydalarını bunların. 8 ile eşitlediğim zaman 8 eksi 1 bölü 16'dan cevap 7 bölü 16 olur. 5 üzeri 5'lerden kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Hepsinin katsayısı 1 olduğu için 5 tane 5 üzeri 5 var diyebiliriz. Yani 5 üzeri 6 da diyebiliriz biz buna. 2 üzeri 4 mesela bunların sonuçlarını da bulabilirsiniz. 2 üzeri 4 16 bölü 8 eksi 2 üzeri 7 neye eşittir? 128'e eşittir. 2 üzeri şunlar sadeleştiği zaman 2 kalır. 2 eksi 128 yani eksi 126 gibi bir sonuç elde ederiz. Yani her zaman bunlar birbirlerine benzetilebilir gibi bir durum söz konusu değil. Benzetilemiyorsa olduğu gibi bırakabilirsiniz. Geldim buna 10 üzeri 10 demiş, 10 üzeri 9 demiş. Bundan bir tanesini aşağı indirirsem 90 tane 10 üzeri 9 olur. Eksi 8 tane 10 üzeri 9 olur. İkisi de 10 üzeri 9 olduğu için katsayılar 90 ve 8 birbirinden çıkarttığımız zaman 82 tane 10 üzeri 9 cevabına ulaşabiliriz. 5 üzeri 4, 5 üzeri 3. Bir tane aşağı indiriyorum. 14 çarpı 5, 5 üzeri 3. Aşağı indiriyorum derken yani bir tanesini çarpım durumuna yazıyorum aslında. Dolayısıyla bunlar çarpıldığı zaman 70 tane 5 üzeri 3 yapar. 70 çarpı 5 üzeri 3 artı 69 çarpı 5 üzeri 3 yapar. Bunları toplarsak da arkadaşlar 70, 69 daha 70, 70 daha 140 yapardı. Bir tane eksik 139 tane 5 üzeri 3 cevabına ulaşırız. 5 üzeri eksi 4, 5 üzeri eksi 5. Bundan bir tane 5 aşağı indirdiğin zaman bu da 5 üzeri eksi 5 olur. Yani 5 ile bunu çarparsam 30 tane 5 üzeri eksi 5 olmuş oldu burada. Artı 10 tane 5 üzeri eksi 5 olmuş oldu. Toplarsanız da 30, 40, 10 daha 40 tane 5 üzeri eksi 5 sonucuna ulaşırız. 10 üzeri 5, 10 üzeri 4, 10 üzeri 3. En küçüğe benzetirsiniz burada. 10 üzeri 3'e benzetirim. İki tanesini indiririm aşağı 100 oldu. 100 çarpı 10 üzeri 3 olur burası. Burası da 10 çarpı 10 üzeri 3 olur. Yani 111 tane olur. Bakın 100 burada, 10 burada. Bir tane de bunda var. 111 tane 10 üzeri 3 olur. 8 üzeri 2, 2 üzeri 8. 8 üzeri 2 dediğimiz 2 üzeri 3'ün ikinci kuvveti, yani 2 üzeri 6 yaptı. Bu 2 üzeri 8. O zaman bundan 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 6 şeklinde düzenleyebilirim ben bunu. Bakın 2 üzeri 2 4. Yani şöyle oldu bakın, 2 üzeri 6 artı 4 tane 2 üzeri 6 olmuş oldu. Bunda yazmıyorsa 1 vardır demiştik. 4 tane, bir tane de burada var. Toplamda 5 tane 2 üzeri 6 sonucuna ulaşabiliriz arkadaşlar. O zaman gördüğünüz gibi düzenleme yaparken üslü ifadelerin aynı olması gerekiyor. Aynı değilse de gelebiliyorsa aynı hale getirmemiz gerekiyor. Eğer gelemiyorsa da zaten üstlerin sonuçlarını buluyoruz. Ona göre işlem yapıyoruz diyoruz. Evet, bu konuyu burada bitirdik. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.